Ya ablam üzme kendini, gözünü seveyim ya. Bak babamın siniri biliyorsun saman alevi gibidir. Öyle bir anda parlar sonra unutur o. Ne oldu Samim abi canını sıkacak bir şey mi söyledi yoksa?
Ya yok söylemedi.
Ee niye astın yüzünü?
Hadi bakayım. Cumali servisi bitir gel tamam.
Tamam ustam.
Hadi. Abla?
Nasılsın Halim?
İyiyim ben de otele gidiyordum hayırdır?
Ben işe gidiyorum, ablam da çerçeveciye.
E, iyi hadi gelin iki dakika çay için.
Yok gülüm yok, biz gideceğiz yolumuza.
Ya olur mu ablacığım ya gelin şurada iki dakika çay için ya. Bak ad veriyorum ha.
E hadi ant verdi.
Ya gelin. Cumali üç çay yap oğlum.
Tamam ustam.
E Halim yalnız bak biz fazla kalmayacağız.
Ben işe gideceğim ha ona göre.
Ya tamam oturun bir iki dakika çay için gidersiniz. Babamdan haber var mı?
Ha, onu Kenan'a soracaksın, o biliyor.
Hayırdır?
Ee, nasıl otelde işler Halim, iyi gidiyor mu ha?
Vallahi ne olsun işte iyidir Feride. Dün de Samim abi otuz kişiyi getirdi böyle sağ olsun. Vallahi ablacığım iyi ki geldi ha. Çok büyük faydası dokunuyor Samim abimin.
Ha işte iyi ya.
Zaten o yandaki zibidi olmasa benim Samim abiyle bir problem yok yani.
Kim? Ali?
Ve Ali?
Aman sen de taktın Ali'ye.
Taktım ya. Taktım ben ona ya. Doğruya doğru.
Ya uğraşma şu çocukla, tamam dönüyor artık hadi.
Kim?
Ali.
Nereye?
E Mersin'e.
Mersin'e mi?
Ha gidiyormuş.
Cumali getir o çayları. Bundan sonra da koş bir bülbül yuvası kap üç tane üstüne de bol kaymak olsun. Hadi bakayım.
Ay bana kaymak olmasın, dokanıyor.
Vallahi ferahladım ablam ha.